Evet, doğruysa tik, yanlışsa çarpı atma. Bakalım. Camiler Müslümanlarla beraber ibadet ettiği mekanlardır. Evet, hep beraber ibadet edilen mekandır. Müslümanlar günümüzde camileri bakımsız bırakmaktadırlar. Hayır, e, her caminin e, temizleme görevlisi vardır değil mi? Onun cami temizlenir, süpürülür. Bayram ve cuma namazları her zaman camide, günlük namazlar ise mümkün olduğu kadar camide, cemaatte kılınmaya çalışır. Çünkü yedi kat daha sevaptır. Diğerleri bayram ve cuma namazları zaten cemaat zorunludur erkekler için. Evde tek başına namaz kılmak da camide cemaatle namaz kılmak arasında fark yoktur değil. Fark vardır. yedi kat fark vardır hatta. Mescit genellikle daha küçük, sade ve günlük namazların kılındığı ibadetlerdir. Cami ise daha büyük, cuma namazları gibi cemaatlerin toplandığı, genellikle de büyük ve ihtişamlı yapılara ifade eder. Doğru. Müezzinlerin minarelerde nokta nokta okurlar. Ne okurlar müezzinler minarelere çıkıp? Allahu Ekber, Allahu Ekber ezan okurlar. İmamların cemaatle namaz kıldırmak için durduğu yere biz aynı zamanda kıbleyi de gösterir. Mihrap diyoruz. Mihrap. Müslümanların abdest almaları için cam, e, bahçelerinde bulunan yapılara şadırvan, şarıl şarıl su aktı. Şadırvan, oradan kodlayın. Şadırvan diyoruz. Yarım küre şeklinde cami tavanlarında şöyle bir cami hayal edin. Camimiz şöyle upuzun bir çubuku var. Bu nedir? Minare. Şu hilal, İslam'ın sembolü. Şurada da vardır hilal. Şu kapısı olarak düşünün. Şurayı soruyor. Şura. İşte buraya da biz kubbe diyoruz. Kubbe. Kubbe denir. Caminin bölümleri nokta nokta ve nokta nokta olmak üzere ikiye ayrılır. İç bölümleri ve dış bölümleri olarak ikiye ayrılır. Mesela bunlar dış bölümleridir. Evet, doğruysa tik, yanlışsa çarpı at, ee, ama diyor çünküsünü söyle bakalım. Müslümanlar camide cemaatle namaz kılmayı çok önemserler. E, doğru. Çünkü gerçek bir Müslümansa önemser. Çünkü Hazreti Peygamber'in sünnetleridir. Aynı zamanda çarpı yedi kat daha sevap pointtir, değil mi? Evet, iki taraflı bir eşleştirme sorusu. İlk önce sol tarafa bakalım. Mihrap. E, öncelikle camide namaz kılınan, e, imamın bulunduğu, kıbleyi gösterilen, e, genelde imamın önünde durduğu yerdir. E, biz buna şu, şu çizdiğim yer, yani sol tarafı baz alıyorum. Ç diyeceğiz, tamam mı? Ç.
Daha sonra şadırvan abdest alınan yer. Şurası B. Minber, e, merdivenle camideki cemaati sesini duyurmak ve onlara e, sohbet etmek için, onlara vaaz vermek için çıkılan yüksekçe yere, bakın yüksek merdivenli yere biz ne diyoruz? Minber diyoruz. Kubbe, şu yarım daireye biz kubbe diyorduk. Buna da D diyebiliriz. Soldakini baz alıyorum. Vaaz kürsüsü. Vaaz kürsüsü yine böyle bir kürsü şeklinde düşünün. Bazen o vaaz kürsüsüne vaaz veriyorlar. Buna F diyebiliriz. Müezzin mahfili, müezzinin bulunduğu böyle e, küçük bir mekan vardır. Çevresi çevrili. Ona da E diyebiliriz. Şimdi açıklamaları verilmiş. Açıklamalardan bulalım. Bu isimleri bulduk. Onu da lacivertte yapalım. Kabe yönlü kıbleye gösteren ve imamın cemaatle kıldırılan e, durduğu yer demiştik. Neresiydi? Burasıydı. dört diyoruz. Bu sefer sağdakini ele alacağım. Tamam mı? Sağdakini dört. Cuma ve bayram namazlarını hutbe okumak için çıkılan merdivenli yer neresidir? Şurasıdır demiştik. Minber. Cami cema bahçelerinde bulunan üzeri kubbeli ve açık olan abdest alma mekanı, pardon A dedim şuraya, bir diyecektim, sağdakini yazıyoruz. iki yani şadırvan. üçü vermiş. Müezzin ezan okunduktan sonra demiş. Şurada da minareyi vermişti zaten. Minareyi zaten bize söylemiş. Ezan okunulan yer. Devam ediyorum. Müezzin için ayrılmış bölümdür. Genellikle girişte sağda bulunur. Genelde müezzin için ayrılan girişte sağda bulunan e, şu müezzin mahfilidir. E, bu neymiş numarası? altı. Yarım küre şeklinde olan kısma biz ne diyorduk? Kubbe diyorduk. beş. Devam ediyorum. Camide sohbet edip cemaatin dini konuları aydınlatan kişinin oturduğu yüksekçe yere biz ne diyorduk? Ee, tabii ki de vaaz kürsüsü dediğimiz şu kısma diyoruz. Buraya da yedi dedik.